Arkadaşlar bugün kedimi oynatacağım.
Arkadaşlar.
Evet, merhaba çocuklar, merhaba güzel çocuklar. Bizim bir tane kedimiz var.
Bakın masanın altında.
Masanın altında. Gel bakalım. Adı ne biliyor musunuz?
Biz buraya ev yapıyor.
Bilmiyorsunuz. Çünkü bunun adı Mümtaz. Evet, şimdi Zeynep Asya oynatıyor kedisini.
Biz buraya ev yapıyorduk.
Evet, artık kedinin evi oldu orası.
Evet.
Benim için zıplar mısın? Benim için biliyor musunuz Mümtaz pati vermeyi biliyor.
Mümtaz. Evet, pati vermeyi biliyor. Hadi bir pati ver bakalım.
Bir de elimizi yapıyor.
Mümtaz oğlum. Ablam dur. Şu an istemiyorum. Gitti.
Aa, yatağına oturdu. Aa, çıktı oradan. Mümtaz. Tatlı Mümtaz. Bak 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 nasıl oynuyor ya.
Bunun kocasına bak.
Nasıl oynuyor. Evet. Çok güzel oynuyor.
Ama bir tane pati ver. Bir tane pati vereyim.
Arkadaşlar
Vermek istemiyor Asya'cığım.
Neyse sonra verirsin.
bunu yana.
Yalamak istemiyor Asil.
Ama öyle yaparsan olmaz. Onu rahat bırak sen. Evet, şimdi Asya onu oynatacak bak Asil Aslan. Evet evet, gördünüz mü çocuk? Ay ne kadar güzel oynuyor. Aferin sana Mümtaz.
Ben de yapamam ya.
Güzel oğlum benim.
Ben de yapmak istiyorum.
Evet evet.
Arkadaşlar kedimiz erkek.
Evet, erkek. Erkek bir kedimiz var.
İki tane erkek var.
Çok sevimli, çok tatlı. Ben de onu sevmek istiyorum. İnşallah kendini sevdirir. Tırmalamaz. Gerçi hiç tırmalamıyor. Değil mi Mümtaz? Bana bak Mümtaz.
Mümtaz bir de pati verir misin bana?
Mümtaz yat bakalım, bir keyif yapalım.
Mümtaz.
Ya Asilciğim bak kızıyor öyle yaptığı zaman. Bak kızdı kaçtı. Sevmiyor öyle sıkıştırılmayı falan.
Mümtaz bir kere pati verir misin? Mümtaz.
Bana bir tane de.
Pati pati.
Evet, pati ver bakalım. Vermek istemiyor.
Pati. Sen bana pati veriyordun bak verdi.
Ah, verdi. <laughs>
Var.
Sen çok hızlı olduğu için vermiyorsun. Asil.
Korkma Asil. Bir şey yapmıyor. Oyun oynamak istiyor. Evet, evet. Aa.
Yatağına yattı.
Annem.
Elin niye çektin Asya'cığım oyuncağını, ama olmaz ki öyle.
Onun iki tane oyuncağı var ya.
Gelsin diye.
Bak kuyruğunu salladığına göre keyifli. Bak şimdi atlayacak. Atlayacak şimdi.
Uykusu var.
Hadi bakalım. Mümtaz. Hareket ettir oyuncağını Asya. Heh, bak atladı. Evet.
Uyu uyu. Canım oğlum canım. Canım.
Şurada üstünden atlayacağım.
Çok tatlı, çok sevimli.
Bunun üstünden atlayacağım.
Sen mi yatacaksın yatağına?
Çok fazla kızar.
Kızar o yatağına yatılmasını istemez bence.
Yatağına yatıyorum şimdi.
Ama o da benim yatağıma yatıyor.
Evet, <laughs> yatağımıza geliyor artık.
Benim yatağıma çıkmış.
Öyle mi? Evet, dün seni uyandırdı. Ben de farkındayım. Senin yatağına geldi ayak ucunda. Seninle oynadı. Ha, oynuyor bak orada.
O ya nasıl çıktığını bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Nasıl çıktı?
Gitti.
Mümtaz.
Birazdan bir dur, çıldırma.
Üstüne sen çıktı.
Aa, Asil yapma.
Kaldı.
Mümtaz kaldın mı orada ya?
Ay.
Mümtaz. Şşt, Mümtaz.
Çok rahat.
Mümtaz. Aç Asil. <laughs> Onunla da oynamayı seviyor. Kaldır onu Asya'cığım. Yok yok, şey örtüsünü. Asil yapma bak öyle. Evet, oyuncağıyla yine oynuyor. Şöyle yakınlaşalım da çekelim, sizler de görün.
Severim, severim, severim.
Nerede oyuncağı?
Altta kaldı.
Geliyor.
Yastığını da vermiyor Allah'ım yarabbim. Nerede?
Dün babama küstü.
Asya'cığım ver oyuncağını. Oyuncağını istiyor.
Dün babama küstü bu. Küstü.
İşte bir de.
Yavaş yap Asya'cığım, yavaş yap. Hah, attı pençeyi.
Ben de oynatmak istiyorum.
Attı pençeyi.
Ben de oynatmak istiyorum.
Ha, hemen yatağıyla oynayacak. Şimdi bakın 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 bakın. Bakın oynuyor.
Allah bak. Ablam şimdi o yatağıyla oynuyor. Ben zaten bunu kaldım.
Bakın kendi kendine oynuyor şu anda. Ne oldu?
Arkadaşlar.
Hı?
Bakın ama.
Sen bana mı bakıyorsun?
Olur burada bir tane daha olur.
Evet, bir tane daha oyuncağı var. Onu da ver Asil.
Onun çok oyuncağı var.
Bak bak bak. Evet, bir sürü oyuncakları var onun. Ama nereye gitti bilmiyorum. Kayboldu hepsi.
Attı bir yerlere kendisi.
Kendisi atıyor bir yerlere. Neyse çıkar bir yerlerden. Değil mi Mümtaz? Mümtaz. Bakın bakın nasıl oynuyor benim oğlum ya. Benim oğlum çok güzel oynuyor. Mümtaz.
Dizini göstermiyor.
Kızma kızma kızma. <laughs>
Kızdı. Yatağımı bana vermiyor.
Şu an çok keyiflendi onunla oynadığımız için. Çok mutlu oldu. <laughs> Evet, çok güzel oyunlar oynuyor.
Arkadaşlar o koltuklara falan çok çıkıyor.
Evet, çok çıkıyor koltuklara falan.
Böyle koşarak bir çıkıyor. Korkutuyor bizi.
<laughs> Şu an çok keyifli Asya'cığım. Keyfini bozma bence. Kendi kendine oyun oynamak istiyor.
Hayır buldum. Abla onları buldum.
Versene.
Onları da ver.
Sen de ne yapıyorsun?
Uğur böcekliği ver. Heh, evet. Oh Mümtaz. Keyfin yerinde, bir sürü de oyuncağın oldu.
<laughs>
<laughs>
Artık hiçbirini bize vermez.
Evet. Evet çocuklar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Koy.
Kanalımıza abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, Asil Aslan dinleyin lütfen. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Oo, bir daha pati verir misin?
Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.
Pati, pati.